Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kastamonu'da petrol heyecanı. otuz yedi yıl önce petrol çıkartarak yaktıklarını iddia ettiler. Kastamonu'nun Taşköprü ilçesine bağlı Alatarla köyünde otuz yedi yıl önce uzun süre petrol çalışmalarının yapıldığı sondaj kuyusu demir boruyla kapatıldı. Köyde yaşayan vatandaşlar yakın bir zamana kadar ağzı kapaklı olan demir borudan aşağıya sarkıttıkları bidonla çıkarttıkları petrolü yaktıklarını söyledi. Demir borunun kapağının kesilmesi ve içerisine ağaç dalları gibi atıkların atılması sonrasında içerisinin dolduğunu belirten vatandaşlar bölgede petrol arama çalışmalarının yeniden başlatılmasını istedi. bin dokuz yüz seksen beş yılında Taşköprü'nün Esenlik Köyü'ne gelerek Esenlik Köyü'nde petrol umudu diye haber yaptığını anlatan gazeteci İzzet Sarı, ben bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı yılında Hürriyet gazetesinde çalışırken bu bölgeye haber yapmıştım. Alatarla pazarında bir konuşma duydum. Esenlik Köyü'nden Kel Selim lakaplı şu anda vefat etmiş bir büyüğümüzün buradan gaz çıkarttığını, buradan herhangi bir şekilde yabancı madde çıkarttığını konuştular. Ben de Kel Selim lakaplı büyüğümüzü arayıp buldum. Kel Selim'le buraya geldik. Burada kendisi bir düzenek yapmıştı. O düzenekle kuyudan petrol ya da gaz her neyse çıkarmıştı. Çıkarttığını kenara döküp yakmıştı. Biz o zaman bu olayı bin dokuz yüz seksen beş ya da bin dokuz yüz seksen altı yılında Esenlik Köyü'nde petrol umudu diye haberini yapmıştık. Benim geldiğim dönemde o zaman betonun üzerinde bin dokuz yüz elli yılı diye buranın yapılışının tarihi yazıyordu. bin dokuz yüz ellili yıllarda bu kuyu açılmış anladığımız kadarıyla. Bu dönemde Kel Selim bu kuyuyu Alman bir firmanın açtığını söylemişti. Biz kuyudan çıkarttığımız o maddeyi bizim gözümüzün önünde yaktı. Ben gözümle yandığını gördüm. Kurduğu düzenekle çıkarttığı maddeyi gördüm. Zift gibiydi. Mazot mudur, gaz mıdır, benzin midir ben bilemiyorum bunu ama ben bu olaya şahit oldum. Burada kaç metreye kadar gidildiği bilemiyoruz ama o günkü teknolojiyle bu kadar çıkartılabilmiş. iki bin yirmi iki yılına geldik. Bugün derin denizlerde bin beş yüz iki bin metreye kadar çok rahat sondaj yapılabiliyor. Buralardan petrol çıkartılabiliyor. Eğer buraya Türkiye Petrolleri ya da devletimizin yetkilileri buraya gelip yeni teknolojiyle tekrar burada bir sondaj çalışması yaparsa ben inanıyorum buradan petrol çıkacağına ama doğalgaz da olabilir. Biz buna şahit olduk. Bölgede kime sorarsanız sorun burayı herkes böyle bilir. Ben de buna şahidim. Bu bölgenin yetiştirdiği bir gazeteci olarak. Tek sorun yetkili birisi gelip buraya incelemede bulunacak. Burasının ağzı kapalıydı, vidalı bir şekilde. Şimdi orasını kesmişler, biz de yeni gördük. Buraya girip bir araştırma tahlil yapılacak. Varsa vardır, yoksa yoktur. Bu sadece bu bölge için değil, devletimizin de menfaatine olacaktır diye konuştu.
Demir borunun ağzının kapalı olmasından ötürü içerisine bidon indiremediklerini söyleyen Sarı, "Ben bin dokuz yüz seksen beş yılında burasını haber yapmıştım. Esenlik Köyü'nde petrol umudu diye Kel Selim'le buradan biz petrol çıkarttık. Biz de o umutla buraya geldik ama baktık ki bölgede çocuklar da olabilir. Başka da nasıl oldu bilemiyoruz. Kuyunun içinden çıkartılacak petrol için ip, halat, bidon gibi malzemeler de getirmiştik. Ama demir borunun içerisi dolu olduğu için maalesef indiremedik. Demir borunun içerisinin temizlenmesi gerekiyor. Ondan sonra çıkartılabilir diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.